Bak biz böyle anlaşmamıştık. Ortalıkta adam keserken kızını koruyamazsın. Görevini tamamlamadan onunla yaşamana izin veremem.
Kızım o benim. Böyle bir şey hakkın yok senin.
Var. Unutuyorsun Maraşlı. Ben onun annesiyim. Onu tehlikeye atamam.
Ben atar mıyım peki sence? Sırf güvende olsun diye yedi yirmi dört adam koydum kapısına.
Biliyorum.
Güzel biliyorsun. Gerektiği zaman sen de devreye girecektin.
Ama evin taranmasına engel olamadık.
Adamlar beni öldürmeyecekti zaten. Öldürmek isteseler yakınıma gelirlerdi. Yakınıma gelselerdi ben onları öldürürüm.
Sen o ailenin yanına koruma olarak girip sıradan bir hayat yaşayacaktın. Evdeki haini bulacaktın ve iş bitecekti. Çok fazla düşman edindin.
Bu benim suçum değil.
Aşık oldun ama.
Aşık olmak da suç değil.
Kesin kaydı. Merak ediyorum Maraşlı, benim için de bu kadar mücadele ettin mi? Evliliğimiz için.
Konumuz bu değil.
Bak, benim niyetim sana eziyet etmek ya da kızın arana girmek falan değil. Ben onun annesiyim. En az senin kadar onun iyi ve güvende olmasını istiyorum.
Kızım benimle güvende.
Değil. Seninle güvende falan değil. Senin yaptıkların operasyona çok farklı boyutlar kazandırdı. Zeliş artık güvende değil.
Senin bu yaptığın da doğru değil ama. Kızımı benden alıp beni tehdit edemezsin.
Tehdit mi? Yapma lütfen. Sana yapma dediğimiz ne varsa yaptın. Vurma dedik vurdun. Peşine bir düşman ordusu taktın Maraşlı. Hangi tehdit?
Ne istiyorsun benden?
O evdeki haini bana bulacaksın. Kızıma bunu yapanları, savaşın ortağını, Mehmet İnce'ye ölüm emri vereni bulacaksın. Sonra da planları neyse tek tek öğreneceğiz. Ama bunlar olurken senin kendinde olduğuna ve kontrolden çıkmadığına da emin olmam lazım. Bak sonra Zeliş'i sana kendim getireceğim, söz veriyorum. Ama önce onun iyi olduğuna ikna olmam gerek.
Tamam. İkna edeceğim seni.
Biliyorum.
Ne kadar büyüdü değil mi?
Öyle.
Kucağımıza aldığımız ilk anı hatırlıyor musun? Nasıl da şaşkın bakıyordun. Bu şimdi benim kızım mı, benim yavrum mu diye yarım saat odada dolanmıştım. Elinden alamamıştık.
Ne güzel kokuyordu.
Hı. Hala öyle kokuyor.
Hele saçları.
Hallet bu işi Maraşlı.
Tamamdır.
Ama bizden habersiz katliam yapmak yok, tamam mı?
Tamam dedim. Anladım.
Bu adam bir terörist. Kod adı Behram. Gerçek adını bilmiyoruz. Özel yetiştirilmiş bir paralı asker olduğunu düşünüyoruz.
Belli ki artık değil.
Hı hı. Behram, Savaş ve Türeller yeni bir trafik oluşturuyorlar. Sınır dışından Avrupa'ya uzanan, kaynağını bulamadığımız bir uyuşturucu ağı. Terör örgütlerine kaynak sağlamak için tek çareleri. Bu işi birlikte çözeceğiz. Parça parça, tamam mı? Sen bu adamları öldürdükçe biz baştan başlamak zorunda kalıyoruz. Bu işi çözmek için sadece bu ülkedeki değil, sınırın ötesindeki bağlantıları da çözmemiz lazım.
Mehmet İnce başından beri bu plandan haberdardı.
Zaten o yüzden onu öldürmek istediler. Bu meselenin kökünü kazımadan terör örgütlerinin finanse edilmesinin önüne geçemeyiz.
Bunu benden iyi kimse bilemez.
O zaman görevine dön. Kiminle ne yaşadığın umurumda bile değil. Yeter ki görevini ve kızımın hayatını tehlikeye atma.
Kızımızı.
Kızımızın.